Zagor, Nehirde Saldırı. Natchez'e giderken gemileri nehir çocuklarının saldırısına uğrayan Zagor, Chico ve genç dostları Yüzbaşı Ellis son anda canlarını kurtarırlar. Daha sonra civardaki konaklardan birinde ve Marigny'nin konuğu olurlar. Aynı gece Yüzbaşı Ellis öldürülmek istenirse de tesadüfen olaya tanık olan Zagor bu cinayete engel olur. Artık yataklarınıza dönebilirsiniz. Gerekli güvenlik için evin çevresine nöbetçi koyduracağım. Gel Marcel, zavallı Ellie'yle hizmetçilerim ilgilenirler. Olanları aralarında tartışarak eve döndüler. Öteki konuklar merak ve endişeyle kapının önünde onları bekliyordu. Ama merakları kısa zamanda yatıştı. İnanın önemli bir şey yok Latif hanımlar. Ama ya silah sesi ve o korkunç çığlık neydi? Muhteşem mücevherlerinizin parlaklığına kapılan bir hırsızın yapmaya kalktığı aptalca bir teşebbüstü sadece. Oh, hiç de kibar değilsiniz Monsieur de Marigny. Gözlerinizin güzelliğine dayanamayan ateşli bir hayranımız olduğunu söyleyip bize iltifat edebilirdiniz oysa. Haklı değil miyim kızlar? Oh, elbette öylesi daha romantik olurdu Beatrice. Ha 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 ha. Sizlere tekrar iyi geceler dilerim dostlarım. İyi geceler Alfonsa. Hepinize iyi uykular. Size gelince yüzbaşı, üç dört saat daha uyuyabilirsiniz. Sabaha pek bir şey kalmadı. Sizi New Orleans'a götürecek sandal gün ağarırken burada olacak. Tekrar teşekkürler Bay de Marigny. Boş verin canım ve dalaşmaya gelince nasıl olsa sabah iskelede görüşeceğiz. Sonra görüşürüz o halde. İyi uykular. Birkaç saat sonra. Her şey tamam mı beyler? Mükemmel Senyor Marigny. Tamam. Ama iliklerime işleyen bu berbat yağmur olmasaydı daha iyi olacaktı. He he he, o Louisiana'nın iklimi böyledir sevimli dostum.
Ama hiç merak etmeyin, bir iki saate kalmaz öyle kızgın bir güneş çıkar ki bir dakikada kurursunuz. Hi hi hi, o zaman da bu yağmuru ararız, ararsınız. Lucius ile David nehri avuçlarının içi gibi bilirler. Gece olmadan en kestirme yoldan sizi New Orleans'a sağ salim ulaştırırlar. Güzel. Hoşça kalın Bay de Marigny. İyi yolculuklar yüzbaşı. Yakında tekrar görüşeceğimize eminim. New Orleans'a sık sık inerim. Sizi de mutlaka ziyaret edeceğim. Güle güle Bay Zagor, güle güle Senyor Chico. Hoşça kalın Senyor. İskeleden ayrılan sandal çok geçmeden kendini nehrin akıntısına bırakıp büyük bir hız kazandı. Ve yarım saat sonra kılavuzlar nehrin ikinci koluna doğru kürek çekmeye başladılar. Burada nehir sazlar ve sık bitki örtüsü arasında daha sakin akıyordu. Böylece yolculuk büyük bir yeksanaklık içinde saatlerce devam etti. De Marigny'nin iki adamı sandalı karışık kanallarda güvence, güvenle yönetiyorlardı. Fakat arada bir rastladıkları açıklıklar dostlarımıza büyük nehirden iyice uzaklaştıklarını gösteriyordu. Yarım saatlik bir molaya ne dersiniz beyler? Biraz soluk alıp karnımızı doyurmanın tam sırası. Doğru, böylece nöbet değiştirmek için bu fırsattan yararlanırsınız. Zira bu işi aramızda paylaşmamız gerek. Denizci olmama rağmen iyi kürek çektiğimi söyleyebilirim. Zagor'a gelince adalelerinden ne denli güçlü olduğunu anlamışsınızdır. Güzel. O halde bayım az ötedeki düzlükte kıyıya çıkabiliriz. Orası gölgeliktir. Olur ama unutmayın çok kısa bir mola olacak bu. Aldırmayın, New Orleans fazla uzakta değil. Önceden düşündüğümüz gibi akşam olmadan varırız. Birkaç dakika sonra sandalı kıyıya çekip Bay Marigny'nin hatırlattığı yiyecekleri yemeye koyuldular.
Çok yazık ki Gnam Louisiana'nın berbat havası gnam iştahımı kaçırdı. Başka yerde olsa bu güzel ciğer ezmesine daha çok iltifat ederdim. Ve muhakkak ki şu jambonlu hindinin değerini daha iyi verirdim. Gulup pua pua. Ne oluyor Chico? Fransız yemekleri boğazında kaldı galiba. Orada öhö, orada öhö, arkanda. Arkanda mı? Ne var arkamda? Vay canına! Tanrım, nehir çocukları, Allah kahretsin. Haydi serseriler, gebermek istemiyorsanız çekin arabanızı. Size söylüyorum, kara suratlılar, defolun çabuk. Peki efendim. Hemen gidiyoruz. Ateş etmeyin, ateş etmeyin. Merhamet, merhamet. Güzel, şimdi sana gelelim. Sığırtmaç sürüsünün parlak kumandanı. Bu ne küstahlık. Amacınız ne olursa olsun Birleşik Devletler Hükümeti yaptıklarınıza daha fazla göz yummayacak ve bu hareketlerin sorumlularını en ağır şekilde cezalandırmakta tereddüt etmeyecektir. Pua, ünlü hükümetinizin elinden sadece bir yığın şeref madalyası hazırlamak gelir. Zira Louisiana toprakları birçok mavi ceketliye mezar olacak. Ve buna sizden başlayacağız Yüzbaşı Ellis. Hayır. Ah, ah! Kurbanlarının bu beklenmedik tepsi, tepkisi karşısında şaşıran saldırganlar bir anlık tereddüt geçirdiler. Çabuk gizlenin. Üç arkadaş için kaçırılmaması gereken bir fırsattı bu. Derhal sandala koşun fakat... Koşun dedim, ben sizi korurum. Asıl küreklere Chico. Kaçıyorlar, canları cehenneme. Eğer içlerinden biri New Orleans'a ayak basarak olursa kendinizi ölmüş bilin. Geldim çocuklar. Haydi. Sandal kıyıdan ayrılırken.
Nehir çocukları saklandıkları yerden çıkarak üstlerine kurşun yağdırmaya başladılar. Ne yazık ki amaçlarına ulaştılar da. Ellis, a, karamba, karambita. Durma Chico, kürek çekmeye devam et. Omzum Zagor, kemiğimi parçaladılar galiba. Anneciğim. Sülalemin bütün bıyıkları adına küreğin birini deldiler. Zagor bak bizi takip ediyorlar. Allah kahretsin. Tuzaklarını iyi hazırlamışlar bunlar. Küreğe sen geç Zagor. Böylece arayı daha çabuk açarız. Hikaye. Baksana orada kaç kişi kürek çekiyor. Ben tek başıma aradaki mesafeyi en çok bir iki mil koruyabilirim. Ayrıca çok az kurşunum kaldı. Oysa onların aksine bol bol harcele, harcayabilecekleri mermileri var. Fakat o halde sizin anlayacağınız durumumuz hiç de iç açıcı değil ve bunun bir tek çözüm yolu var. Uh, neymiş o? Göreceksiniz. Şimdi önemli olan Ellis'in bir an önce New Orleans'a dönmesi, çevreyi kana bulamaya, bulayan o adamlara karşı sıkı tedbir alması gerekli. Bu işi sana bırakıyorum Chico. Tanrı yardımcınız olsun. Ne yapmak istiyorsun Zagor? Evet, sanki bizi bırakacakmış gibi konuşuyorsun. Doğru ama endişe edilecek bir durum yok. Onlara hayatlarında görmedikleri bir şey yapacağım. Zagor'u tanıyacaklar. Daha hızlı durmayın, asılın küreklere. Korkmayın, birkaç dakika sonra enseleriz onları, Monsieur. Belki daha önce de kurşunlarla haklarız. Şansınız açık olsun dostlarım. Yakında yine görüşürüz. Ah! Zagor, öldürdüler, öldürdüler onu. Fakat Chico, hala anlayamadın mı? Zagor kendini feda etti. Şimdi bizim yapacağımız tek şey onun arzusunun yerine getirmektir. Haydi asıl küreklere Chico. Zagor, zavallı dostum benim.
Hey, gördünüz mü? İri yarı olanını hakladım. Ha ha ha! Patates çuvalı gibi suya yuvarlandı. Gayret çocuklar, artık o askeri ortadan kaldırmamız kolaylaştı. Fakat aynı anda. İşte onlar tam üstümde üstümdeler. Hey, bu da nesi? Vay canına Zagor, Allah kahretsin. İyi vurdun. Öyle mi? Bu da fena sayılmaz, değil mi? Ya bu? Hay şeytan, bu adam hepimizi öldürecek. Ben tüyüyorum. Hayır, dur. Korkak herif. Ben de geliyorum. Alçaklar, beni nasıl bırakırsınız? Bunu ödeteceğim size. Şu anda düşünecek daha önemli bir şey var, palyaço canın. Zira artık hiç kimse seni elimden kurtaramaz. Poa, fazla hayale kapılma. Serseri, çok becerikli de olsan yine kolay alt edeceğim, edeceğim beni. İki düşman hareketsiz birbirlerini kollarken başıboş kalan sandal kıyıya doğru ağır ağır sürükleniyordu. Ve böylece maskeli adam saldırıya geçme fırsatı buldu. Nehir çocuklarının esrarengiz şefi kıyıya atlayarak yeşilliklerin arasına daldı. Hemen onu izleyen Zagor, kendine has olağanüstü usullerle aradaki mesafeyi kapatıp durumu lehine çevirmeyi başardı. Hay Allah! Başkalarının işine burnunu sokamayacaksın Zagor. Devamı gelecek sayıda.